Sakarya Haber Ajansı'ndan hepinize iyi akşamlar. Bugün konuğumuz Sakarya Tavuk Üreticiler Birliği Başkanı İlhan Sarı Bey ile beraberiz. İlhan Bey hoş geldiniz. Bugün e, çok güzel ağırladınız bizi, güzel bir yemek ziyafetinden sonra siz de bir küçük bir röportaj yapalım dedik kendi sektörünüzle ilgili. Evet, gündemde şu anda e, tavuk olayımız var biliyorsunuz. Sizin de sektör olarak bu konuda çalıştığınız için bu kapalı alanda yetişen tavuklar e, nasıl yetişiyor? Şu anda şey var, geniş alanda yetiştirilmesi için bir akım oluşturulmuş. Kümessiz tavuk diye. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kafes sistemi şimdi Türkiye genelinde yumurta olarak diyelim çok yoğun da değil. Yani yüzde on on beş civarında bir kafes sistemimiz var. Türkiye genelindeki yumurta olarak. Broilerde, yani yediğimiz tavuklarda bu çok yaygın değil. Ama e, yumurta sisteminde bu var. Bakın yani şu an e, yumurtanın, tavuğun, kırmızı etin çok pahalı olduğu, e, beyaz etin protein kaynağından daha ucuz ulaşabildiğimiz bir yerde böyle bir şeyin başlaması demek tabii ki, e, insanların tercihi ama direkt e, fiyatlara yansıyacaktır.
Evet.
Sonuçta arz talep dengesidir bu.
Evet.
Yani orada hani e, hayvanlara herhangi bir zarar olmuyor, herhangi bir hayvanların refahıyla alakalı bir şey olmuyor.
Şimdiye kadar öyle bir şikayette bulundular mı? Yani siz e, konfor alanlarını sağlıyorsunuzdur tavuk.
Hayır, yani İşte tabii tabii. Şimdi şöyle bir şey, orada metrekare, şimdi kafesin bir buçuğa bir buçuktur metrekare olarak işte on tane on beş tane hayvan koyulur. Yani orada hani alabildiğince kafesi doldurayım işte falan öyle bir şey yoktur. Oradaki yine sonuçta bir refah alanı vardır hayvanların. Zaten strese girerler, fazla verim düşüklüğü olacağı için oradaki onların yaşam alanlarını korunur işletme tarafından. Sağlıkları işte güzel, yani daha rahat yem yiyebilmeleri, su içebilmeleri, havalandırma açısından rahat olmaları, altlıklarının iyi olmaları açısından.
Evet.
Ya bu da işletmenin kendini sürdürebilirliği açısından da hayvanların rahat bir şekilde verimli olması gerekiyor.
E zaten siz yıllardır bu sektörün içindesiniz. E, neyin ne olduğunu tabii ki biliyorsunuz uzman olarak.
Evet.
Şimdiye kadar bir problem yaşamadığınız için bu tür akımın ne niyetle başladığını düşünülür diye o zaman. E, çeşitli ünlü firmalar da hani bu e, olayda şey yapıyorlar, ürün almayacağız diye bir şey çıkartmışlar, ürün ortaya çıkartmışlar. Ne derecede etkili oldu? Büyük firmalar özellikle.
Yani bu dedi, yine söylüyorum, arz talep dengesiyle alakalı tercih sonucu. Yani orada e, her şeyin bir maliyeti var. Yani kafes sistemini almayıp e, diğer serbest gezen tavukla aldığınızda tabii onda bir maliyeti var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi kafes sistemindeki yumurtlayan tavukla e, gezen, yani diğer e, kümeslerdeki hiçbir farkı yok. Yani bu yumurtanın orada hani kafeste duruyor, farklı yumurtluyor. İşte kümesin içinde duruyor, farklı yumurtluyor. Böyle bir şey yok.
Vitamin değerleri açısından bir fark eder mi?
Hayır, hiç hiç
Gezen tavuk daha ona göre çeşitli otlardan besleniyor dışarıda.
gezen tavuk başka. Yani o çiftliğin dışına çıkan, o ondan bahsetmiyorum ama e, Yine bir, e, çiftlik içinde, duvar içinde olan hayvanlardan bahsediyorum.
Hı. Hı hı.
Bununla kafes sisteminin içindeki hayvanlar, şöyle düşünün, kafes sistemini hani anlamanız açısından bir binanın içi boş tamamen, e, on tane, beş tane raf olduğunu düşünün. Market rafları gibi üst üste metrekare üst üste koyuluyor.
Belli bir metrekareleri var.
Bu da yerden tasarruf etme açısından ve yumurtanın, aslında orada en büyük şey yumurtanın toplanma açısından daha kolay, daha verimli işçilik yönünden böyle bir şey. Aslında çok daha maliyetli diğerine göre. Ee, böyle bir şeydir yani. Yoksa öbür türlü hani, e, işletme açısından hani bunu çok böyle karlılık falan bir şey de gözetmiyor yani. Sadece daha kontrollü diyelim kafes sistemi.
E zaman zaman gündemde bu tür şeyler çıkabiliyor tabii. Artık sekteye bankalamak mı olur, farklı bir boyut mu olur bilemiyoruz. Sizin de işleriniz inşallah güzel gider, bir sekteye de uğramaz. Şu anda memnunsunuz herhalde üretiminizden.
Ya şu an, e, maliyetler, e, yüzde iki yüz üç yüz artan maliyetlerimiz var. Biz kur üzerinden.
Hı hı.
E, sadece yüzde on diyelim işçilik yerli ama diğer bütün girdi maliyetlerimiz kur üzerinden olduğu için ciddi bir artış var. Siz de, e, takip ediyordunuz, e, dolardaki, eurodaki artışı.
Evet.
Bu, bunun yüzünden zaten bir üstüne bir maliyet gelmiş. E, yumurtanın fiyatı belli. Şu an tavuğun fiyatı kırk liraya dayandı. Bir kilosundan bahsediyoruz. E, in-, insanlar zaten kırmızı et alamıyor. E, şimdi tavuk da beyaz ete yönleniyor ama şimdi böyle bir şeyler çıktığında, e, ne olacak?
Dolayısıyla beyaz ete yönelim oldu.
Daha bu, e, pahalanacak ve sonuçta yine biz zarar göreceğiz. Ben de aynı zamanda tüketiciyim. Yani bunların, e, çıkması gerçekten iyi bir şey değil. Ya biz yıllar, ben üç kuşaktır bu işi yapıyorum. Yıllardır bu işin içindeyiz. Böyle bir şey yok yani. Hani hayvan zarar görüyormuş işte ya da farklı, yani böyle bir asılsız haberler yani. Hatta biz basın mensuplarına da çiftliklerimizi, entegrelerimizi gezdirdik. Şeffaf gördüler, baktılar. Hani hayvanın refahı için de herhangi böyle zarar görecek
Zaten yeterli önlemleri alıyorsunuz hayvanın nasıl gelişmesi.
kesinlikle, kesinlikle alınıyor. Evet. Burada tamamen, e, farklı bir amaç vardır diye düşünüyorum.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim İlhan Bey. Bir dahaki görüşmemizde tekrar buluşmak üzere.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.